Ama harbi çok iyi söylüyordu var ya Lamajer. Adı neydi?
Adam çok güzel söylüyordu. Umut herhalde adı değil mi?
Umut Umut.
Umut aynen.
Çok güzel söyledi ya.
Vallahi çok güzel söyledi. Ağzına sağlık.
Vallahi çok güzel söyledi adam. Esti geçti yani. Şimdi Emir rapçi mi?
Aslında abi biz de bir şey diyeceğim.
Abi duydum.
Mikrofona şöyle bir şey bas mas versek biz de böyle olur muyuz acaba?
<laughs> Siktir lan. <laughs>
<laughs> Çekelim Emir'i o zaman. Emir de patlatsın bir. Emir de harbici.
Hadi bakalım. Emir hoş geldin.
Hop.
<laughs>
Allah. <chuckles>
Hoş geldin, ne yapıyorsun?
Hoş buldum, selamlar, iyi yayınlar.
<laughs> Eyvallah, hoş geldin. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Hoş buldum abim. Çok şükür abi, kendi yolumuza bakmaya çalışıyoruz.
İyi. Kendinden bahsetmek istersen biraz dinleyebiliriz.
Bahsedeyim, 17 yaşındayım, adım Emir. Emir 35 lakabıyla sanatçı ismim aynı zamanda. <laughs> İçerik üretiyorum abi. Kendi çapımda Kick platformundaki tüm yayıncılar aşağı yukarı çıktım.
Hı hı.
Bunları da Instagram hesabımda kesit olarak paylaşıyorum. Herhangi bir başka vasfım da yok herhalde.
O zaman kardeşim sendeyiz. Rap söylüyorsun bugün.
Rap söylüyorum abi. 6-7 tane şarkıyı tek bir beatte toparlayacağım. Belki daha önce chatten bunu duyanlar olmuş olabilir.
Tamam. Aha.
Hazırsanız başlayabilirim.
Sendeyiz kardeşim. Hadi başarılar.
Eyvallah, şöyle tagımı da vereyim.
Ya Emir.
<laughs> Denedim kaçıncı yol, hedefim başarı yok. Hip hop'u aşılıyorum, kanınıza karışıyor. Zamanla alışıyor, insanlar kaşınıyor. Kimisi barışıyor, kimisi savaşıyor. Benim iki rap, senin pop dediğin parçalı da. Bir günde üstüne çıkacağım bebek, kaçarın yok. Severim kaşları çok ama yapışıyor. Yavaştan uzaklaş, gereksiz araşıyoruz. Elimde mikrofonla dolaşıyorum. Şiir şiir tanıyorum, yeni yüzler tadıyorum keyifleri. Nasılmış bakıyorum kafaları derinde mi seviyorlar delirmeyi. Garip bir devirdeyiz. Yo, kara görüntü, kursunda insaf. Burada hiçbir korsan chatle iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Chat hazır mı?
Hazır.
Ey, temeli benim o derine gözüne yitirime tire bekine çekene po benim adımı karaları parama katına buları kanıma bokuna batalım. Acaba kulübün adamı kulübü kolamaz edibi bilemez saçıma rapimi dilime takarım aga bir takımı kuralım. Kimine göre bir tarama bu dilim ölümü dilimi dilimi biledim elimi belime dolama beni bir denedi kalemi kıramaz acaba geride birini bırakıp arama tana bakala bakalamam. Paramı lafını kapalı çabala bakalım hadi bir bak lan. Ve ben nokta haklısın yer fener boktu treji vuracak anan gezmez bizim handa kenar kotlu ödenecek bedel yok kapında köpek gezer. Keder topla haline bak üzüntünden eter. Devir benim demir senin seyir alın terim benim senin demir çek. Benim sağlamaz bir kemirgenim rapim tetik çekin flow zengin olur cebim. Rap müzik ergenlerinse tattım küçük yaşımda getoya. Şimdi ise giyinmiyorum eski günlerdeki gibi defolu. Zar zor dinletmiştim bir şirkete demomu. Şimdi ise Emir 35 diyorlar, biz seç ne olur. Eskiden zordu hayat işin sonu mu ama. Şimdi ise TV'deyim bir elimde kumanda.
Tek derdim de BMX'e tur atmak. Şimdi kısa yolda anneciğim duanla. Eskiden çekmecede tren yolu beklemek, şimdi ise bu pisliği satırlar eklemek. Eskiden tepe üstü Ted'in önü breakdance, şimdi ise yar bulursan konserime bilet kap. Kabul et camianız bu işi küçümsedi. Biz milyonluk olmak için topladık üçü beşi. Ne zordu eskiden hayal etmek bugünleri. Mert abi rap yapacağımı hiç ucundan bile düşünmedi. Kara göründü kuru sığındı insaf. Burada hiçbir korsan chatle iflah olmaz. Acaba kimsin, kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir yeter değil mi? Temeli benim adı gözüne yitirim etiri bekene çekene po benim adıma karalara parama katına buları kanıma bokuna batalım acaba kalıbın adıma kalıbı kolama zeribi bilime saçımı rapimi dilime takarım aga bir takımı koralım. Kimine göre biter ama bu dilim ölümü dilimi dilimi biledim elimi belime dolama beni bir denedi kalemi kıramaz acaba geride birine bırakıp aramasına bakala bakalamam. Parama lafını kafalı çabala bakalım hadi bir bak lan. Bu müzik üç demek, elini çek sokayım piramit üçgene deli benim işim zor olanı düş demek. Hey hey. Tek bana ekstra kırtazımını beklenin sımayın sabit kanımı da reste kas kime resmen saf. Hızlı kral tarif virüsü crime delimede kelemede beni bir dramına bir tamıza kamerada kalemede bana bir alışımı kapatın eke bana bir gana buluştum amacına göre bak kafana takılı kalır her şünem. Verim alamadım yarıda koyunam rap denizin dibine boy ver tanımana sankan askın her günden. Atarım atarı kadar boş verdim rap sana göre deleme boş verdim. Çok gelebilir ama benim adımı tanı. Rap dersi.
Vay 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 vay, sesine sağlık. Bu arada bunu ben de bir yerde
Ağzına sağlık.
Eyvallah abi.
duydum herhalde. Eskiden bir yerden hatırlıyorum da. Tuğkan abi falan yazdılar herhalde. Tuğkan abi çıkmış mıydın?
Evet abi.
Ha, o zaman oradan hatırlıyorum muhtemelen ya. Vallahi sesine sağlık, ne güzel söyledin lan.
Çok teşekkür ederim abim, sağ olasın.
Kardeşim benim. Ne Instagram'ı ne gösterelim ya?
Abi Instagram'ım ismim Emir35 ama 35 yazılışla.
Tamam Emir.
Bu arada abi ben senin profilini inceledim, 1095 kişi takip ediyormuşsun. 1096 olur mu ya?
<laughs> Burada açık değil, hallederiz hallederiz yayın çıkışı. Unutmam.
<laughs> Tamamdır abim.
Kardeşim benim, sesine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnun olduk.
Biz de abim. Chat görüşmek üzere. Kolay gelsin abim. Allah'a
Ağzına sağlık
Eyvallah kardeşim, görüşürüz.
emanet.
kanka, görüşürüz.
Hoşçakalın, müzikle kalın.
<laughs>
<chuckles>
Oğlum millet ne güzel şeyler yapıyor lan.
Çok fena.
Vallahi abi amına koyayım. Zor bu arada şu yaptığı şey ya. Bu flow'lar flow deniyordu değil mi o hızlı söylediği yere?
Tabii zor lan. Oğlum çatır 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 nasıl söylüyor? Mermi gibi.
Vallahi helal olsun.
Pata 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 pata.
Abi
Son iki harbi fena oldu.
odadan çıkmak <chuckles> direkt çıkanlardan buraya geçiş yaptık ya biz gerçekten.
<chuckles> Son iki harbi fena oldu.
Erge?